Kahramanmaraş'ımızda ilk defa yapılıyor. Bu konuda Büyükşehir Belediye'miz bize destek verdiği için canı gönülden teşekkür ediyorum.
Şehrimizin en önemli değerlerinden olan, özellikle bu bölgemize has havası, suyu, güneşiyle yetişen, kendisine özgü raihası olan Kabarcık üzümünün başkenti diyeceğimiz Bertiz bölgemizde Masere Günleri çerçevesinde bağ bozumu etkinliğiyle beraberiz. Emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu bölgede yetişen bu üzümümüzün raihası, lezzeti çok özel bir üzüm. Tabii ki bunun işlenmesi, bu üzüme bağlı ürünlerin ortaya çıkarılması, bunun katma değerinin yüksek olması, pazar payının genişletilmesi bu son derece önemli. Biz kırsal hayatın yeniden canlanması için yoğun çaba sarf ediyoruz. Gerek merkezi hükümetimiz, devletimiz, gerekse bizler belediyeler olarak buralardaki hayatın daha da artması konusunda gayret ediyoruz. Bunun başında ne gelir ilk önce? Yol gelir, su gelir ve bunun akabinde de diğer alanlar gelir. Biz Bertiz bölgemize 125 kilometre sati kaplama yapmışız. Yol bakım yama 20 bin ton asfalt atmışız. Yol açma ve iyileştirme 320 kilometre. Bunların çoğu biliyorsunuz bağ, bahçeye, araziye giden yol. 10 kilometre sıcak asfalt, 11 bin metrekare parke çalışması, bir de Kılağlı Köprüsü'nü yapmışız. Şöyle baktığımızda toplamda 60 milyon üzerinde bir yatırım. Kahramanmaraş'ımızda ulusal coğrafi işaretli 25 ürünümüz var. Bugün açıklıyorum. Dün bu netleşti. Kahramanmaraş, Bertiz, Kabarcık üzümümüz de şehrimizin 26. ulusal coğrafi işaretli ürün olmuştur. Hayırlı olsun diyoruz. Bu Büyükşehir Belediye'mizin girişimiyle, destekleriyle bunu da sonuçlandırmış olduk. Şehrimize, Bertiz bölgemize hayırlı olsun diyoruz.